Değerli yöneticilerimiz, kıymetli öğretmenlerimiz, velilerimiz ve sevgili çocuklar. İsmim BÜŞRA ZORBA Elçin. Bahçeşehir Kolejleri Bilişim Teknolojileri Bölüm Başkanıyım. Bahçeşehir Uğur Eğitim Kurumları Kurucu Başkanı Sayın Enver Yücel'in çizdiği vizyon ve hedef ile Genel Müdürümüz Devrim Karaaslan'ın Bahçeşehir Kolejleri bünyesinde yürütmeye başlattığı Küçük Yaşta Programlama, Bilişimsel Düşünme Projesi'ni internet üzerinden kodlamasaati.org sitesi aracılığıyla yürütmeye devam etmekteyiz. 21. yüzyıl beceriler arasında bulunan, tüm dünya ülkelerinde kabul görmüş ve her bireyin mutlaka edinmesi gereken Computational Thinking, yani bilişimsel düşünme becerisini çocuklarımıza küçük yaşta kazandırmayı hedefleyen Bahçeşehir Koleji ailesi, problem çözmenin, kritik düşünmenin, dünyayı daha iyi anlamanın yollarından biri olan programlama becerisini kazandırma çalışmalarını kurumumuzda 2 yıldır sürdürmektedir. Bu çalışmaya destek olarak açılmış olan kodlamasaati.org sitemiz aracılığı ile öğrencilerimiz sadece okul saatlerinde değil, internete erişim sağlayabilecekleri her ortamda bilişimsel düşünme becerisini kazanmaya devam edecektir. Konuyu daha fazla detaylandırmamız gerekirse, öğrencilerimiz bu proje ile bilgisayar çalışma mantığını kavrayacak, büyük problemleri küçük parçalara bölerek rahatlıkla çözümleyecek, günlük yaşam problemlerinde farklı yönlerini keşfederek farklı bakış açılarını kazanıp yeni sistemler tasarlayabilecek ve bu tasarımları görselleştirebileceklerdir. Öğretmenlerimizin haftada en az bir saat gerçekleştireceği kodlama saati web sitesi üzerinden temel program yöntemleri uygulanıp ileri seviyede yazılan yazılımları uygulama prensipleri hakkında küçük yaşta fikir sahibi olacaktır. Kodlamasaati.org sitesine giriş yaptığınızda kodlama deneyimine başlayarak çalışmanızı sürdürebilir, süreç içerisinde zorluk yaşadığınızda kodlama saati kılavuzunu kullanabilirsiniz. Programlama becerisinin sadece bilgisayar mühendislerine has bir beceri olmadığını bilen Bahçeşehir Koleji ailesi olarak bu çalışmamızın bir başlangıç olduğunu vurguluyor, sizlere verdiğiniz destekler için teşekkürlerimizi sunuyoruz.